Anne, alçak gönüllü bir ezgi gibi usulca geliyor adın ve beyaz kumrular uçuyor ellerinden. Anılarım hep beyazlar giydiriyor sana. Buradakilerin uzaktan izledikleri bir çocuk oyunu gibi. Bir gök ölüyor ellerinde ve inceliğinde bir başka gök doğuyor. Sevecenlik bir çiçek gibi açıyor yanında seni düşünürken. Sesin yağmur kadar ilkel, seninle ufuk arasında. Güller de, şarkılar da sessizdir sen varken.